Oğlum ne yapayım, görevim var. Kanka tamam, Bolt oynamayı bilmiyorum, o zaman ben onu alayım. Kendiniz bilirsiniz yani.
Fierce, fabulous, and fly.
Ama yanında iyi. Evet.
Giving Cupid core.
Ne seçebilirim? Savaşta. Kayıtın otomatik biraz iyi gitmiyor ki.
Fierce, fabulous, and fly.
Bekle bir dakika. Güzel olur da. Bilemiyorum kanka. Ben elmas kapmaca gidelim la. Elmas kapmaca gidelim. Ben başlattım değil mi kaydı? Tamam, ben başlattım kaydı.
Open for business.
Bir tık çöp ya kardeş ama bir tık. Hop ben ölüyorum. Ölmedi, vurun ona bir tane. Hayır. Of of, bana yardım, bana yardım, bana yardım. Oy çok tehlikeli. Kanka kaç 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 Mustafa. Kaç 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 kaç. Canı çok az. Canı çok az. Ben de öldüm. Oğlum nasıl vuruyorum kendi elimle? Bana aldırdınız squat'ı. Öldü o. Öldüm, onu da öldürdüm. Kanka o maymun çok sıkıntı be. Oğlum neden kaybediyoruz? Elmas kapmaca girelim. Görevim var anasını satayım.
Ooh, I have just what you need.
Sen ne görev yapıyorsun? Boş yapmadım. İstemiyorsan çıkabilirsin. Ben görev yapmayı oynuyorum. Ben de görev yapmayı oynuyorum kanka.
Well done. I have just what you need.
Have much fear, Mortis is here.
Birdie, birdie, birdie. Have much fear, Mortis is here.
Veriyor ya kanka şeyden hani. Ne? Ne düş? Yok yok, düşük hesap ne o düşük hesap. Ne?
I bring you the gift of darkness.
Yok kanka, ben aktif bir kulüp arıyorum. Çok iyi oynadım be.
Have much fear, Mortis is here.
Kanka siz benim önümü açacaksınız. Önümü açın. Önümü açın, önümü açın, önümü açın, önümü açın. Kanka bayağı açtınız önümü. Helal olsun size ya. Ay sikerler.
Have much fear, Mortis is here. I am a creature of the night.
Yaklaştı mı topun yanına? Yaklaşmaz.
Have much fear, Mortis is here.
Nasıl yapacağız? Kanka.
I am a creature of the night.
Geldim geldim koşuyorum. Bana sal, bana sal, bana sal, bana sal.
Dashingly handsome.
Hocam. Aa kanka oraya götürürse yedik golü.
Have much fear, Mortis is here.
Tuttum. Lan nasıl topu saklamamı bekliyorsun oğlum? Ne yapmamı bekliyorsun kanka? Öyle bir şey mi var oyunda?
I am a creature of the night.
Götürmesin. Götün ya. Bir maç daha almamız lazım. Hadi yapalım şunu.
Fear, Mortis is here.
Gidiyor mu? Gidiyor mu? Gidiyor mu? Yedik mi? Hala yemedik.
Of. Kim tutamadı onu ya? Ne?
Have much fear, Mortis is here.
Kanka sen de gidip bir saat ölüyorsun. Bana mortu veriyorsunuz. Gidip ölmeyin kanka Allah aşkına.
Mortis, bringer of doom.
Bana gelmiş burada canı az. Boş eziklik yapma bana. Mete çıktı herhalde. Aynen. Gel özele geçelim. O zaman madem. 2 dakika çıkıp mı geliyorum dedim. Ha ben direkt
Stay alive.
Arzar usta. Fark etmez. Buraya göre bir karakter al. Bul burada. Bul burada işe yarar.
Hello, my good fellas.
Bu da olur. Bir kolum. Aynen, iyi olur. Cenk Koç. Ben. Bekle bekle, bir tanesi ben de alacağım ben bir tanesini. Aa, hayır. Topu aldım ben, tamam. Hocam aç önümü. Götürdüm mü? Götürdüm lan. Yo.
You wanna brawl?
Helal kanka o zaman sana, boş yapma bana. Ah. Yedik mi? Yemedik.
No, I'm in charge.
Hocam bekle, gitme önden. Açacağım önünü, önünü kıracağım, bekle. Kalelerin önü şu an tamamen boş. Topa at, topa at. Olmadı.
No, I'm in charge.
Tamam, evet. Götür götür götür, at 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 at. Yaparsın.
Don't mess with me.
Tamam tamam tamam. Tamam. Yapma.
You wanna brawl?
Hadi hadi. Tamam. Tamam götürürsün, götür götür. At at at.
Yo, I'm in charge. Victory!
Kolaydı.
You wanna brawl?
Kolaydı.
I am a creature of the night.
Ali Cabbar. Kanka karşıda Ali Cabbar var. Yandık bu arada. Karşısı bayağı iyi şu an.
Play nice, everyone.
Tamam ben götüreceğim. Götüremedim. Aa, ulti attı adam kafama. Kanka koş koş koş.
Yo, I'm in charge.
Yok atamadı. Aa yedik golü, yedik şu anda. Yok daha. Aynen. Bu sefer karşısı bayağı sağlam. Yine yedik. Hocam adam ölmüyor ya. Bu karakterlerle olmuyor.
You wanna brawl? Yo, I'm in charge.
Birkaç daha maç yenilirsek tamam mı? Ben free çekeceğim. Mailimi çekeceğim. Öldürüyorum. Sen yenilirsek böyle. Kanka burada gitmez. Yani çok bir karakter olmam lazım burada. Zannetmiyorum onun çok bir işe yarayacağını. Aslında ya da işe yarar ya da işe yarar bak. Şey bloklayabilirsin. İşe yarayabilir de. Düzgün atarsan.
I like trees.
Ne yapacaksın? Mantıklı. Çok hakikaten mantıklı lan. Yani. Karşısı yani. Daha bekle, daha olmaz mı? Anladın mı? Olmaz.
Yeah, that'll teach you.
Al.
Countdown to chaos.
Al sen. Bekle. Ben koruyamıyorum, canım çok az.
Go!
Helal. Helal be.
Don't mess with the bull.
Götürüyorum, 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 götürüyorum. Giremedim, giremedim. Kanka golü yedik mi? Yemedik. Hala yemedik. Aa, içeride mi kaldık? Biz kırmadık kanka. Otomatik olarak kendisi kırıldı. Otomatik biz kırmadık. Otomatik olarak kendisi kırıldı doğru. Tamam tamam tamam. Hocam çabuk. Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu görevi bitirdikten sonra bunu bırakacağım. Ben bunu oynamayı çok sevmiyorum. Bak 5 level zaten. 9 levellik karakter alacağım.
Whoa, time for some whack-a-noodle.
İyi. 7K canla başlıyor değil mi oyuna?
Watch the flanks!
Bilmiyorum. Kanka 5 level ama. Ben zaten bak Şiri'yi aldığımda kanka şey yapacağım. Ben donduracağım, siz atacaksınız.
Don't mess with the ball!
Bekleyin bekleyin. Direkt rushlamayın istiyorsanız. Bunların gelmesini bekleyin. Tamam, o da sende, o da sende, o da sende.
Come with me, little swimmers.
Hocam ne yaptınız? Ne yaptınız?
Yo, I'm in charge!
Çok kötü oldu ya. Aldım bakın topu ondan. Topu aldım, topu aldım ondan. İleri attı. İleri attım. Seni canım.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Don't mess with the ball!
Bu maç bizde değil be. Bu maç gitti bence. Aynen gitti bu maç. Salalım bence maçı ya.
Don't mess with the ball!
Hadi. Önüme geçti. İt herif.
You wanna brawl?
Ya daha yemedik. Adamlar getiremedi topu.
Ben öldüm. Tamam ya, ben şuraya geçiyorum. Sıkıntı. Bu saatten sonra sıkıntı mı hocam? Yok yok. Aç. Aç şey. Olmazsa geçeriz soygunu.
You can't make me!
Hayır. Yeterince düşük benim kupam zaten. 1819 kupa.
Something smells fishy. Shrimp.
Kanka hayır. Bakın öyle değil. Ben ne yapacağım söyleyeyim. Ben de bak şey çekme gücü var. Ben çekeceğim, siz atacaksınız. Ben çekeceğim, siz atacaksınız. Tamam, bu öldü. Bu öldü. Gördün mü? Demeye çalıştığım buydu. Ben çekeceğim, atmamız lazım. Kanka bekle şimdi. Ay gitti, ultim boşuna gitti. Hocam gayet de basit bu arada.
Let me see your war face.
Boring.
Keşke 3 olabilir. Denenir. Ama kanka ben kendime çekiyorum. Tamam kır aynen. Bütün duvarları kır, ben atmayı deneyeyim. Tamam, o da olur. Dur kalede dursun, kalede dursun. Öldüm. Kanka! Aa! Nasıl yapamadım?
Tamam sür. Sür. Bana ver, bana ver. Bana ver. Helal. Ultim ver, ben durduracağım hepsini. Gayet basitti. Çok basit.
Back on the grind.
İyi iyi. Kaç oluyorsun? Olursun olursun. Oğlum bugün sabah kadar oynasak ben bir şey mi? 3K kupa olurum bu arada. Ben oynarım. Ben dün bir sardı beni. Çıkmadım. Ne? Gördünüz mü? Gördünüz mü o golü? Ultim ki boşuna gitti. Oy! Bayağı iyi bu arada. Bayağı bayağı iyi oldu. Beyler sandık açalım bunu. Bekleyin bekleyin beyler bayanlar. Kanka soygun açalım ya. Soygun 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 oynayalım. Soygun oynayalım. Soygun oynayalım. İyi miyiz? Tamam. Hadi. Tek oynamak kötü bu arada kanka. Ekibin olmayınca. Oyunda. Ben alacağım birisini. Tam bu öldü dediğim gibi. Bana atma bir şey. Tamam bu da öldü. Kanka. Sok. Hocam. Tut tut. Bana at, bana at, bana at.
Tamam.
You just wouldn't listen.
Biliyorum. Bu maç bir tık zor. Kanka ama ikisini de öldürdüm, farkında mısın bilmiyorum da. Gidik gol galiba bu sefer işte. Tamam, yemedik, hala yemedik. Bana ver istiyorsan YBC. Beni de dondurdu. Ne? Kanka adamın başka çaresi yoktu ki, ne yapabilir adam zaten başka. Hocam nasıl girmedi o gol? Kaybettik. Kaybettik yani. Tamam, soygun girelim ya. Soygun soygun.
Boring.
Too pretty for pain.
Kayıtı durduruyorum. Çok uzun sürdü.